Sevgili dostlar merhaba. Bugün Konya'da Gömeç Hatun Türbesi'nin önündeyiz. Gömeç Hatun Türbesi Musalla Mezarlığı'nın içerisinde. Musalla Mezarlığı da Konya'nın en eski mezarlıklarından biri ve Konya'nın dış surlarının hemen dışında bir mezarlık. Burada birçok hikaye var. Bu hikayelerin hepsini sizinle paylaşacağız zamanla. Gömeç Hatun Türbesi diğer Selçuklu türbelerinden farklı bir şekilde üç tarafı kapalı, kuzey tarafı yani bizim doğduğumuz tarafı açık bir eyvan şeklinde yapılmış. Türbenin etrafı kale siperi gibi üç tarafı dendanlı bir yapıda. Dendan Farsça'da diş anlamına geliyor. Kale burçları diş gibi bir yukarıda bir aşağıda yapıldığından sanat tarihçiler bu yapılara dendanlı diyorlar. Bu haliyle bir kale görünümünü de andırıyor bu yapı. Halk arasında kale burcunu andıran bu görüntüsünden dolayı buraya Kız Kulesi de deniliyor. Eskiden Selçuklu mozaik çinileriyle süslü olduğu bu gördüğünüz kalıntılardan anlaşılıyor.
Türbe 4. Kılıç Arslan'ın hanımı ve 3. Gıyasettin Keyhüsrev'in annesi Gömeç Hatun için yaptırılmış. Gömeç Hatun'dan Mevlevi kaynaklarında da bahsediliyor. Menakibül Arifin onun Mevlana'nın müridelerinden olduğunu, Mevlana'yı görmek için zaman zaman sarayda sema törenleri düzenleyip bu törenlere Mevlana'yı çağırdığından bahsediyor. Maalesef yapının üzerinde hiçbir kitabe yok. Bu yüzden tam olarak yapım tarihinin bilinmesi çok zor. Benzerleriyle karşılaştırılarak bu yapı 13. yüzyılın sonlarına tarihleniyor. Cenazelik katına kuzeyindeki eyvan merdivenlerinin altında bulunan küçük bir kapıdan giriliyor. Eskiden burada 4 tane mezar olduğu rivayet ediliyor. Daha önceden birinci katta çinilerle süslü bir sandukanın olduğundan da bahsediliyor. Bu görkemli sanduka muhtemelen Gömeç Hatun'a ait olan sandukaydı. Belki çini sandukasında bu türbenin ve yanındaki mamurelerin banisi hakkında bilgi de bulunmaktaydı. Halk arasında burasıyla ilgili çeşitli rivayetler var. Bunlardan birisi Sultan Alaaddin balı çok severmiş, bu bölgede arılarını bulunduruyormuş. Eski Türkçe'de gömeç, arı peteği manasında bir kelime olup, gömeç balı en meşhur bal çeşidiymiş. Sultanın arılarıyla ilgilenen hatun vefat ettikten sonra burası ona yapılmış bir türbe olmuş. Birinci rivayet bu. Bir diğer rivayet Mevlana'nın oğlu Sultan Veled tarafından nakledilmiş. Gömeç Hatun sarayda arkadaşlarıyla otururlarken ansızın Mevlana içeriye girmiş ve oturanların dışarıya çıkmasını istemiş. Tam dışarıya çıktıklarında oturdukları odanın tavanı çökmüş. Gömeç Hatun o günden sonra Mevlana'nın müridesi olmuş, ölümü sonrasında halkın Gömeç Hatun'a rağbeti de artmış, bu türbede ondan sonra yapılmış. Halk arasında buranın bilinen bir diğer ismi de Kız Kulesi'dir ve efsanesi şöyledir. Selçuklular döneminde Haçlılar Konya şehrini muhasara etmişler. Konya Kalesi önünde çetin bir savaşa tutuşmuşlar. Her iki tarafın da büyük kayıpları olmuş. Meydan ölü ve yaralılarla dolmuş. Yaralılar kızgın güneşin altında su su diye inim inim inlerken Her iki tarafta da ölü ve yaralıları toplamak için geçici olarak sulh ilan etmeye karar vermişler. Ordular harp alanından çekilmişler, kale kapısı da açılmış. Selçuklu Sultanı'nın kızı da yaralılara su taşıyanlar arasındaymış. Kapıların açılmasıyla Sultan Hanım da yaralılar için meydana koşmuş. Bu sırada düşman askerlerinden biri yayını gerip Sultan Hanım'ı göğsünden vurmuş. Bu alçakça hareket üzerine barış bozulmuş. Galeyana gelen Selçuklu askerleri düşmanı darmaduman etmişler, bozguna uğratmışlar. Sultan Hatun şehit düştüğü yerde, yani burada defnedilmiş ve buraya türbesi yaptırılmış. Gömeç Hatun Selçuklu döneminde yaşamış devlet erkanından biriydi. Allah rahmet eylesin. Bir Fatiha'yı ondan esirgemeyelim. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.